Yürürken ya da iş yerindeyken biri sizin fotoğrafınızı habersiz çekiyorsa bu durum sizce suç mu? Yargıtay bu konuda son noktayı koydu. Kesinlikle suçtur diyen Yargıtay, izinsiz fotoğraf çeken çalışana on iki yıl hapis cezası verdi.
İş yerinde bir arkadaşınız gelip izinsiz fotoğraflarınızı çekse ne yaparsınız?
Neden çekiyor? Yani o, o önemli.
Kabul etmem. Bence özel hayata bir saygısızlık olur bu.
Şikayetçi olurum.
O da öyle yaptı. Habersiz fotoğraflarını çeken iş arkadaşına dava açtı. İzinsiz fotoğraf çekmek Yargıtay kararıyla suç sayıldı.
Toplam ceza da on iki yıla çıkarılmıştır. Artık iş yerinde gizli bir fotoğraf çekmek veyahut da dosya almak sadece ayıp değil, suçtur.
Yürürken ya da iş yerindeyken işte biri sizin fotoğraflarınızı böyle habersiz çekiyorsa bu durum sizce suç mu?
Düşünmek dahi istemiyorum, yani çok sinirlenirim.
Müsaade etmem bu duruma.
Yargıtay'a göre evet suç, işte emsal kararın detayları.
Samsun'da çalışan bir kadın iş yeri arkadaşının fotoğraflarını izinsiz çektiğini fark etti. Soluğu mahkemede aldı.
Burada hem özel hayatın gizliliğini ihlal suçu oluşmuştur, hem de e, kişisel verilerin hukuka aykırı bir şekilde ele geçirilmesi suçu oluşmuştur.
Yerel mahkeme o fotoğrafları çeken çalışana on iki yıl hapis cezası verdi. Dava Yargıtay'a taşındı. Son noktayı koyan Yargıtay, yerel mahkemenin verdiği on iki yıl hapis cezasını onadı.
Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası öngörülmesine rağmen burada bir fotoğraf çekmek kastıyla yapıldığı için burada nitelikli hal meydana gelmiştir ve verilen ceza mahkeme tarafından bir kat artırılmıştır.
Kişisel verilerin korunması kanunu ihlal ediyor.
Azalmış. Bence daha fazla karşılığını bulmalı.
Henüz başıma gelmedi, gelmesini de istemem.